Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Maç biletiyle alakalı önemli açıklamalarla karşınızdayım arkadaşlar. Konami'den maç biletiyle alakalı çok ama çok önemli bir duyuru var. Maç bileti kısmı bugün itibariyle oyuna eklendi. İlk defa gördük, uzun süredir bekliyorduk. Maç biletine girdiğimiz zaman buradan birçok hediyeyi toplayabiliyoruz. Hatta ben ikinci hesaplı ve premium üçüncü olan kısmı satın aldım. Onları da bir inceleyelim istiyorum. Alınır mı alınmaz mı? Hangisini alabiliriz? Bunları üzerine bir değerlendirme de yapabiliriz. Burada normal kısmındaki hediyeleri hiçbir şey yapmadan maç oynadıkça kazanıyoruz. Hesaplı ve premiumun ise kilidini açmamız gerekiyor. Efootball parası vermemiz lazım. Verdiğimiz takdirde oradaki hediyeleri de alabiliyoruz. Konami'nin bununla alakalı bugün öğleden sonra yayınladığı çok önemli bir mesaj var. Hemen onu göstereyim arkadaşlar. İngilizce yayınladılar. Aşağıda Türkçesi var mı? Yok. Ben bunu bilgisayardan kontrol ettim. Orada Türkçe'ye çevirerek. Şimdi şu açıklamanın bir Türkçesinde yapmaları gerekiyordu. Çünkü çok önemli bir açıklama. Burada bunun Türkçesine bakacak olursak Konami diyor ki özel bir teklif olarak artık ilk value match pass ve Premium Match Pass'inizde yüzde elli indirim alabilirsiniz. İlk Match Pass kilidini açtığınızda görüntülenen tutarın indirimli fiyat olacağını unutmayın. Konami diyor ki sizin gördüğünüz şu anki fiyat indirimli fiyat. Yani biz yüzde elli indirimli fiyatı görüyoruz. Aslında bunun değeri, hesaplanın değeri iki yüz elli olarak görüyoruz ya, ortadakinin beş yüz olacakmış. En aşağıdaki premium beş yüzdü ben satın aldığımda. Aslında bunun değeri binmiş. Önümüzdeki ay ben bunları almak istediğimde hesaplıyı beş yüz, premium'u bin olarak göreceğim. Ha tabii ki bunun içerisinde ellişer eFootball paraları böyle dağıtıyorlar. Hesaplıdan iki yüz, premium'dan da toplamda üç yüz eFootball parası veriyorlar ama e, şu an için ilk alımda yüzde elli indirim var. Şimdi mesaja baktığımız zaman Konami diyor ki bu ay için demiyor. İlk value ve premium match pass alımınızda yüzde elli. Mesela bu ay almayıp bir sonraki ay alacaklara da o zaman yine yüzde elli indirim uygulanabilir. Konami herhangi bir zaman, saat, tarih falan vermemiş. İlk alımınızda sadece yüzde elli diyor. Eğer bu ay aldıysak bir sonraki ay fiyatların iki katı olduğunu göreceğiz. Benim aklıma takılan nokta şu. Bu ay almazsak diyelim ki hiçbir hesaplı ya da premium kilidini açmadık, para yatırmadık. Önümüzdeki ay belki daha güzel paket gelecek, belki daha güzel oyuncu gelecek diyelim buradaki oyunculardan. O zaman alırsak yüzde elli indirim olacak mı? Konami'nin açıklamasına göre olacak. İlk alımınızda sadece yüzde elli diyor. Peki bu açıklamayı geçtikten sonra buradaki paketlere bakalım. Şu an itibariyle bugün olsanız alır mısınız almaz mısınız? Ben aldım. Hem görmek için hem sizlere de göstermek için bunu aldım arkadaşlar. Yorumlarda bir arkadaşımızın sorusu vardı. Etkinlik oynayınca diyelim işte hesapların kilidini açtıysak normalin de hediyesini alıyor muyuz diye. Hangisini satın aldıysak ben üçünü de satın aldım ya. Üç taraftaki hediyeleri de veriyor. Bir maç oynadığımda üç tane üç yıldızlı adaylı sözleşme verdi. Şimdi ben dördüncü kısımdayım. Maç oynayayım. dört dört sekiz bin doğrudan dokuz bin D P hediyesini verecek. Hepsini, hep bütün üçündeki hediyeleri oyun bize veriyor. Peki Hesaplı kısmı satın alınır mı ya da hangisi satın alınabilir? Ben kendimce yorumlarımı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi lütfen bizlerle paylaşabilirsiniz. Şimdi ilk alım ucuz olduğu için hesaplı ortadaki için sadece iki yüz elli futbol parası vermemiz gerekiyor. Ve iki yüz elli futbol parası karşılığında bir tane oyuncu var. Gareth Bale. Kullanıyorsak ne ala, belki elimizde daha yüksek seviyeli futbolcu da olabilir. Mesela benim kadrom şimdi iyi. Ben Bale'i pek kullanmayacağım. Ama kullanacağı, kullanmayı düşünen arkadaşlarımız için güzel bir futbolcu. yüz futbol parası değerinde. Sonrasında üç yıldızlı adaylı sözleşmeden veriyorlar. Bir tane daha üç yıldızlı burada var. iki tane üç yıldızlı adaylı sözleşme. dört yıldızlı bir tane adaylı sözleşme. beş yıldızlıdan da bir tane. Buradaki beş yıldızlı adaylı sözleşme önemli. yüz eFootball parası değerinde bir futbolcu alacağız. Sonuçta bir top açılımı gerçekleştirirsek yüz eFootball parası harcıyoruz. Bu beş yıldızlıyı ben önemsiyorum. Bir bakıma yüz eFootball parası gibi görüyorum. Yanında da tabii D P hediyeleri, bir, ta-, bir tane sözleşme yenileme bileti ve bize geri eFootball paralarını veriyor oyun. elli, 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 elli. Toplamda iki yüz eFootball parasını geri iade ediyor. Aslında bizim cebimizden çıkan toplamda elli eFootball parası. Şu hesaplıyı aldığımızda iki yüz elli veriyoruz ama geri bize iki yüzü verecek oyun. altmış günlük bir tane sözleşme yenileme bileti, D P hediyeleri de aynı yukarıdaki gibi biraz daha fazlasını oyun bize vermekte. Mesela yüz verilen yerlerde hesaplı kısmına baktığımızda bin veriyor. Premium kısmına inecek olursak burası beş yüz eFootball parası, sadece ilk seferlik. Sonra bin eFootball parası olacak bir sonraki ay. Burada da Tadic var. Önemli bir futbolcu. Sol açıkta oynatmasak da orta sahada farklı yerlerde de oynatabiliriz. Burada adaylı sözleşmeleri fazla veriyor. üç yıldızından dört tane miydi? Yanlış hatırlamıyorsam dört tane üç yıldızlı adaylı sözleşme. dört futbolcu alabiliriz. Süper Lig futbolcuları da ağırlıklı üç yıldızlı, belki orada değerlendirebiliriz. dört yıldızlı adaylı sözleşmeden iki tane, dört yıldızlı ya da zaman zaman güzel futbolcular alınabiliyor. beş yıldızlı adaylı sözleşme önemli. Bundan da iki tane veriyorlar. beş yıldızlı adaylı sözleşme ben diyorum ya, yüz eFootball parası değerinde görüyorum. Çünkü güzel bir futbolcu alabiliriz. iki tane veriyorlar. iki yüz eFootball parası gibi bir şey. Yanında da yine maçlar oynadıkça eFootball paraları, D P'ler verilecek. Toplamda bize geri eFootball parası verilecek. eFootball parası burada üç yüz eFootball parası. elli, elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz. beş yüz veriyoruz ama geri bize üç yüz, üç yüzü iade edecek. iki tane de beş yıldızlı, iki tane dört yıldızlı, üç tane de üç yıldızlı e, adaylı sözleşmeler alıyoruz. Cebimizden iki yüz eFootball parası çıkıyor. Oyuncu var. Bol bol da D P var. Aslında eFootball parası varsa üçü de alınabilir. Ay pardon, ikisi de alınabilir. Neden? Hesaplı için elli, diğeri için de iki yüz. Totalde iki yüz elli futbol parası cebimizden çıkacak. D P'lerimizi epey bir arttırırız. Adaylı sözleşmeler de var.
Futbolcular belki kullanılmayabilir. Elimizde daha iyi futbolcular olacaktır ama adaylı sözleşmeler ve D P'ler çok işimize yarayacak. Elimizdeki eFootball parasına göre bir alım yapmamız lazım. Hesaplı için elli, diğer taraftan iki yüz eFootball parası cebimizden çıkacak. Fakat bugün itibariyle oyuna baktığımızda birçok yerden eFootball parası kazanabiliyoruz. Hatta göstereyim. Bundan önceki videomuzda değinmiştik. Günlük girişten üç yüz. Etkinliklerden de yüz, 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 elli, elli böyle kazandığımız yerler var. Mesela yöneticiden özür üç yüz aldık. Başlangıç maçını oynarsak yüz de buradan alıyoruz. Sonra başlangıç maçında ikinci kısım var. Görevler iki açılıyor arkadaşlar. Birinciyi kesinlikle yapalım. iki açılsın. Buradan da yüz yüz toplamda iki yüz futbol parası alacağız. Yarın oyuna girdiğimizde bir tane daha yüz buradan verecek. Yeter ki buranın kilidini açalım. İlk kısmı tamamlayalım. Ben dört maç oynadım. Bir maçta oynasam yüz de buradan. Yanlış hesaplamazsak yedi yüz elli futbol parası gibi bir şey yapıyor. Bugün girip etkinlikleri yaparsak, yarın da yüzü alırsak yedi yüz elli gibi bir şey olması lazım. Etkinliklerden de alıyoruz. Bir de günlük girişlerden de haftada bir kere elli, bir de kampanyadan dolayı elli verilecek. Haftalık etkinliklerimiz geliyor. İki tane etkinlikten ellişer tane futbol parası var burada. Önümüzdeki hafta da vereceklerdir. Büyük ihtimalle bu iki tane elli futbol parası beş hafta boyunca devam edecek. Yani eskiye nazaran daha fazla futbol parası kazanıyoruz. Ondan dolayı da maç bileti alınabilir. Fakat paketler de var. Belki paket almayı düşünen arkadaşlarım varsa maç bileti için bence şimdilik beklesinler. Tekrardan buraya açayım. Olur da elinizde D P biter, antrenör biter veyahut da adaylı sözleşmelerinizin artmasını istersiniz. Süper Toto Süper Lig'den de oyuncu almak istiyorsanız adaylı sözleşmeler de elinizde eksikse değerlendirilebilir. Bir sonraki ayda beklenebilir. Bu aylık geliyor. on beş Aralık tarihinde bitecek. Ve son olarak tekrardan bahsedecek olursam Konami'nin açıklaması çok önemli. İlk alımınızda yüzde elli indirim diyor. Bu ay almazsak peki önümüzdeki ay aldığımızda yüzde elli indirim devam edecek mi? Eder diye düşünüyorum ama kesin de bir şey dememek lazım. Konami bazen bir şey açıklarken net açıklamıyor. Ucu açık açıklıyor. Gidip de önümüzdeki ay şimdi geçen ay almadın indirimli deyip pahalıya satmasın. Şimdi ben aldığım için önümüzdeki ay hesaplı bana beş yüz, Premium'da bin eFootball parasına satılacak. Hesaplıdan iki yüz eFootball parası geri iade ediliyor. Premium'dan da üç yüz eFootball parası geri iade edilmekte. Ona göre düşünüp taşınıp karar vermek lazım. Şu an için hesaplı için elli eFootball parası cebimizden çıkacak. Diğeri için ise iki yüz eFootball parası. elli eFootball parası bayağı az görünüyor. Ben bir tanesini alacak olsaydım, eğer param da çok yoksa hesaplıya giderdim. Biraz param varsa kazandıklarımızı da düşündüğümde Premium'da gayet iyi. Çünkü beş yıldızlı adaylı sözleşmeler var. dört yıldızlılar var ve bol bol D P de vermekte. Sizler de maç biletiyle alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşın. Aldınız mı? Almayı düşünüyor musunuz? Alırsanız hangisini alacaksınız? Lütfen görüşlerinizi hepimize paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.